Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, vaktiniz yerinde mi? Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Sizin niyetinizi içtim bu kahveyi. Fincanınıza ve tabağınıza da genel ayrıntılı bakıyorum arkadaşlar. Ne gördüysem onu söylüyorum. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Zil bildiriminin tüm işaretleyerek ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Direkt attığım her video direkt size gelir. Diğer kanalımda Çay Falında, YouTube'a Çay Falında yazarsanız onu da yeni açtım arkadaşlar. Diğer Çay Falına giremiyorum. O yüzden bunu yeni açtım. Abone olmayanlar herkes abone olmasını bekliyorum. Orada da zil bildiriminin tüm işaretleyerek abone olabilirsiniz ücretsiz. Çay Falında yazarsanız zaten çıkıyor YouTube'da da çay videolarım. Onu da söyleyeyim size. Hepinizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni kim izliyorsa lütfen Çay Falında'ya da abone olsun. Şöyle bakın. Bakalım bugün çay kanalıma ne kadar abone gelecek. Abone olmayanların abone olmalarını bekliyorum. Şöyle söyleyeyim. Arkanızdan iş çeviren bir adam var. Onu yakalıyorsunuz. Bu kişi arkanızdan hata yapıyor, yanlış yapıyor, iş çeviriyor. Yakın bir zamanda tahmin ediyorsunuz. Tahminleriniz de doğru çıkıyor arkadaşlar. Çünkü sizin hissiyatınız çok kuvvetli. Yani birine bir şey dedim mi ya oluyor ya çıkıyor ya biliyorsunuz. Kendinize güveniyorsunuz çünkü emin bir şekilde konuşuyorsunuz. Kendinizden eminsiniz. Özgüveniniz yüksek. Bu size çok da iyi geliyor ve çok da güzel şeyler bulacak size. Böyle tahminleriniz doğru çıktığı için daha net adımlar atacaksınız. Daha özel, daha güçlü adımlar atacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Kardeşlerinizden biri sizi üzüyor mu? Hata yapıyor. Yanlış hatanın cezasını çekmiş. Bayağıdır yapmıyormuş, yine başlıyor. Ya da kafasında var ya da siz mi öyle düşünüyorsunuz? Onun adına çok üzülüyorsunuz. Zararın neresinden dönülse kârdır ama kardeşlerinin adına çok üzülüyorsunuz, kardeşinizden birine. O kendini toparlayacak. Çünkü ona bir seçim yaptıracaksınız. Ya ben ya o yaptığın hata. Hangisini seçiyorsun? <coughs> Onu seçiyorsan ben gidiyorum güle güle, gözüme gözükme. Ama beni seçiyorsan demek ki seviyorsun. Ama seçmiyorsan sevmiyorsun. Böyle bir seçim yaptırabilirsiniz kardeşinize. Başka çareniz kalmıyor çünkü. Yoksa gitgide hata üstüne hata yapıyor ailecek çünkü. Perperişan oluyorsunuz.
Birinin hatasını 4-5 kişi çekmek zorunda değil. 4-5 kişi üzülmek zorunda değil. Herkes kendine çeki düzen versin. Öyle değil mi arkadaşlar? Hayat şartları zaten kötü gidiyor. Bir de böyle şeyler çıktı mı daha çok üzülüyoruz. Muradınıza ermek için çok çalışıyorsunuz siz. Dileğinizi, isteğinizi siz gerçekleştireceksiniz. Ve muradınızı da yapacaksınız dostlarım. Yani dileğiniz de var, muradınız da var. Bunları bir bir teker teker hepsini gerçekleştireceksiniz inşallah. Tesettürlü bir bayan size çok dua ediyor. Sizi seviyor, sayıyor, değer veriyor. Yani tesettürlü bir bayanın çok güzel duasını alıyorsunuz. Bu bayan o kadar güzel, o kadar temiz kalpli bir bayan ki bunun duasını alıyorsunuz, alıyorsunuz ve karşılığını da mükafatını da inşallah alacaksınız. Çünkü yüreğiniz temiz. Kalbiniz temiz. Bunun karşılığını çok özel, güzel bir şekilde de alacaksınız inşallah arkadaşlar. Hiç bir şey için pes etmeyin derim dostlarım. Burada bembeyaz bir sayfa görüyorum. Bu sayfa size ulaşıyor. Yani sizi mutlu ediyor, sizi sevindiriyor, sizi rahatlatıyor. Size ulaşacak bir sayfa arkadaşlar. Bembeyaz, tertemiz, yepyeni bir sayfa. Artık geçmişi geçmişte bırakıp şimdi ve geleceğinizi düşünüyorsunuz. O yüzden yeni sayfa açma kararı alacaksınız dostlarım. Hani azan bulur belasını derler ya arkadaşlar. Bir de belasını buluyor. Yani azmış almış hatayı yapmış yapmış böyle. Hata anlamında diyorum, onu söyleyeyim size. Azan bulur belasını. Bu da uçmuş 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 belasını buluyor ve çekecek. Cezasını da çekecek. Böyle bir toparlayacak kendini. Böyle bir silkeleyecek. Hani ben ne yapıyorum yani diyecek. İşte hata üstüne hata yaparsan cezası elbet bir gün olmaz, yarın olmaz, öbür gün çekersin. Bu böyledir. O yüzden hatayı bir yaparsın, hadi iki yaparsın. Ama üçüncüyü yapmaman lazım. Bu hepimizin için geçerli, öyle değil mi arkadaşlar? Sevdiklerimizi üzmememiz lazım. Ailemizi, bizi sevenleri. Yani sizi seviyorsa biri, siz onu üzüyorsanız sizde hata var. Yani hatayı kendinizde arayın. Öyle değil mi arkadaşlar bu durum varsa?
Bazı yollar kapatılmış hayatınızda. Ama siz bu yolları açacaksınız. Yani dediğim gibi bazı yollar kapatılmış. Bu yolları siz teker teker adım adım açacaksınız arkadaşlar. Madem kapatıldı ben açacağım. İçeriğini öğreneceğim. Neden kapatılmış? Niçin kapatılmış? Bunu öğreneceksiniz. Sizde çok ağır nazar var. Aşırı derecede. Aşırı göz var. Aşırı nazar var. Nas felak okuyun. Ayetel Kürsi okuyun. Aman aman kendinize sahip çıkın. Sevdiklerinize sahip çıkın arkadaşlar. Bakın Nisan ayına girdik. Nisan 2025 yılındayız. Bu yıl biraz sizi yoracak ama neyin ne olduğunu öğreneceksiniz. Taşları yerine oturtacaksınız. Evet biraz yoruyor ama böyle artık taşlar yavaş yavaş yerine oturacak arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Şikayet ediyorsunuz iki kişiyi. Birine. Bu iş yerinden iki kişiyi. Sorunuza, şefinize, müdürünüze mi, patronunuza mı şikayet edeceksiniz? Çünkü bunlar saçma sapan işler yapıyor. Ve siz de bunları bir bir teker teker adım adım ölçüp tartıp o şikayetinizi yapacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Siz çok güzel yeni bir arkadaşlık kuruyorsunuz. <coughs> Bu yeni arkadaşlık, yeni ortam size iyi gelecek. Böyle kendinizi biraz daha böyle bir rahat, huzurlu bir değişiklik, motiveli hissedeceksiniz. Burada iki tane kurdele var. <laughs> Bu kurdele sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sevindirecek kurdele arkadaşlar. Yani öyle güzel çıkmış ki kafanızı rahatlatacak, sizi mutlu edecek bir kurdele, öyle söyleyeyim size. <laughs> Sizin yaranıza sevinenler var biliyor musunuz? Bakın burada bir yara var ama sizin yaranızı <coughs> deşmeye çalışan da biri var. Böyle ayağını kaldırmış yaranıza böyle vurmaya çalışacak. Ama gerekeni yapıyorsunuz.
Bu yakınlarınızdan, <coughs> ikinci, üçüncü derece akrabalarınızdan biri sizin böyle yaranızı deşmeye, karıştırmaya böyle yapacak. Ama onları direkt çıkartacaksınız. Çünkü kendi gerçek yüzünü belli edecek. Yani insan işte dar zamanda kaçıp gidiyorsa kendi yüzünü zaten belli etmiş oluyor. Ama kaçmıyorsa hiçbir şekilde bu sefer arkadaşlar tam tersi oluyor. Ama bu kişi belli edecek gerçek niyetini, gerçek yüzünü dostlarım. Midede böyle bir dolgunluk hissi var mı sizde? Mide ağrısı, yanma, gaz probleminiz var, gaz şikayetiniz mi var? Aman aman ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir endoskopi yaptırın sürekli. Eğer mide şikayeti yaşıyorsanız bir endoskopi yaptırın. Ne var ne yok ortaya çıkacaktır dostlarım. Siz de biliyorsunuzdur ama ertelemeyin. Yani bir şeyi böyle çok erteliyorsanız arkadaşlar o şey size sıkıntı da yaratabilir, sizi üzebilir dostlarım. Su damlaları görüyorum ben. Bereket evinizin içerisine geldi geliyor. Yaklaştı ve yaklaşıyor arkadaşlar. Üzülmeyin, yok bereketsizim, yok şöyle, yok böyle. O bereket bulacak sizi. Ve çok da güzel bir şekilde bulacak. Onu belirteyim. Diyorum ya, umutsuzluğa kapılmayın. Bir düşünürsün kara kara ağlarsın, şöyle olur, böyle bir bakmışsın sevinirsin ertesi gün. Diyorum ya, siz Allah'ın terazisi şaşmaz arkadaşlar. Siz Allah'ın terazisine inanın, Allah'a havale edin. Allah ceremesini çektirir kim kime ne yaptıysa. Yani o seni aldattıysa başkası da onu aldatır. O zaman anlar işte neyin ne olduğunu ya da farklı bir şey olduysa. Kendi başına da gelebilir. O yüzden hiçbir şey için pes etmeyin. Siz doğru yoldan şaşmayın. Şaşan şaşsın arkadaşlar. Hiç ona yorum bile yapmayın. Hata olduğunu bile bile yapıyorsa, kötü bir şey olduğunu bile bile yapıyor, tekrarlıyorsa ona diyecek lafımız yok. Gerçekten de yok arkadaşlar. 2 hafta içerisinde böyle yavaştan yavaştan size rahatlama gelebilir. Sizi mutlu edebilir. Sizi sevindirebilir 2 hafta içerisinde arkadaşlar. Bu ayın içerisinde yani, öyle söyleyeyim size dostlarım.
Hayırlı kapınız var iki tane. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sizi sevindirecek iki tane çok güzel hayırlı kapınız var. Bu da size geldi geliyor, yaklaştı yaklaşıyor dostlarım. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Gördünüz değil mi nasıl düştü? Ağırlık yapan neyse size. O nasıl düştü? Gördünüz mü arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Sırtınıza taşıdığınız kişi size öyle bir yardım edecek, öyle bir yardım edecek ki çünkü siz ona yardım etmişsiniz. O da size yardım edecek. Dileğinizin olması için, gerçekleşmesi için size yardım edecekler var arkadaşlar. Bakın da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, burada bir kasa var. Bu kasa sizi mutlu edecek bir kasa arkadaşlar. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak bir kasa. Sonunda o kasayı alıyorsunuz siz. Yani çalışmışsınız, çabalamış, koşturmuşsunuz, o sizin hakkınız. Ve söke söke de alacaksınız. Miras var. Böyle konuşulmaya başlamış, size de geliyor kulağınıza. Bu miras sizi rahat ettirecek bir miras arkadaşlar. Size huzur verecek, rahatlatacak bir miras. Yani hak edişinizi alıyorsunuz. Burada ayak izleri var. Bu ayak izlerini siz takip ediyorsunuz ve bulacaksınız da. Bir şeyler var böyle kafanızda. Onları bir bir teker teker böyle hepsini gerçekleştireceksiniz. Hepsi böyle kafanızda arkadaşlar. Birikmiş birikmiş. Hepsini de yapacaksınız. Onu söyleyeyim size. Böyle taşıyorsunuz birine böyle. Eşya, maddi taşıma, manevi taşıma, alışveriş taşıması. Yani birine çok yardımınız dokunuyor. Gün gelir devran döner. Siz onu evet karşılıksız yapıyorsunuz ama size çok güzel bir karşılık gelecek. Ufacık bir iyilik bile size o kadar büyük bir şekilde gelirse konar ki bilemezsiniz. Ufacık bir tebessüm bile bir iyilik arkadaşlar, emin olun. Birine surat yapmamak lazım ne olursa olsun.
Yani birine surat yapıyorsanız, ben ona turşu suratlık diyorum. O kırılıyorsa, üzülüyorsa bence bu iyi bir şey değil. Gerçekten gülümsemek çok önemli. Gülümsemek bile bir iyiliktir. Şöyle söyleyeyim, alevlenen bir ateş var. <coughs> Bu ateşi siz söndürüyorsunuz. Bu alevlenen bir ateş. Bunu söndürüyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Siz çok güzel bir atış yapacaksınız. Atıyorsunuz ve tutturuyorsunuz. Çok güzel bir atış. Bu atış sizi çok rahat ettirecek bir atış olacak arkadaşlar. 4 dörtlük olur, 4'te 3 olur. 12'de 12 olur. Yani 12'de 12 vuracaksınız belki de. Öyle güzel bir atış yapacaksınız arkadaşlar. Bu aşkta ve parada bu atışı yapıyorsunuz. 12'de 12. 4'te 4'lük bir atış. Öyle söyleyeyim. Muhteşem çıkmış ama. Yani geçmişi kafanızdan sildirecek atışlar yapacaksınız arkadaşlar. Birinin sesini çok özlemişsiniz. O da sizin. Sizi o kadar çok özlemiş ki sesinizi, kokunuzu, hasret kalmış. Bu kişi sizi hala seviyor, sayıyor, değer veriyor. Planların içinde siz de varsınız. Kokunuza hasret kalmış, sesinize hasret kalmış. Onu net söyleyeyim size. Tekrardan sizinle konuşmak isteyecek. Görüşmek isteyecek. Ama sizin böyle bazı şartlarınız olacak. O şartları yaparsa siz konuşmak isteyeceksiniz. Aranız nane limon biri var mı? Düzeliyor. Kiminle aranız bozuksa o kişiyle sizin aranız düzeliyor arkadaşlar. Yani demek iki tarafta birbirini seviyor ki düzeliyor. Yoksa niye düzelsin ki? Çıkarıyorsunuz. Bir bayan bir erkek çıkıyor yakın bir zamanda hayatınızdan dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun güzel insanlar.